Uygulamalı Eğitim kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber WhatsApp üzerinden arkadaşlar e, genelde insanlar tek tik alıyormuş. E, bunu tabii ki ayarlar kısmından değiştirebilirsiniz arkadaşlar. E, genelde veriyi kısıtlıyorsunuz. Ondan dolayı böyle bir sorun oluşuyor. Sizlere şimdi ayarlar kısmından göstereceğim arkadaşlar. Şimdi ayarlar kısmına girdiğimiz zaman hemen arama kısmı arkadaşlar. WhatsApp'ı yazalım arkadaşlar. Yazdığımız gibi hemen uygulamalar, uygulama bilgileri, oraya tıklayalım arkadaşlar. Şimdi aşağıya doğru indiğimiz zaman bir saniye, hemen, hemen şuraya aşağıya geldiğiniz zaman pil son tamamen şarj etme işleminden sonra işte bu yazan kısma tıklayın arkadaşlar. Buraya geldiğiniz zaman şimdi çoğu insan şunu yapmış olabilir. Kısıtlandı olan yere tıklayıp e, bakın alt kısımda da yazıyor. Uygulama beklendiği gibi çalışmayabilir diyor. Şimdi ve bildirimler gecikebilir. Yani buna tıkladığınız zaman arkadaşlar bu sorunlar oluşabilir. Yani ben optimize yaptım. Eğer sizde o yoksa arkadaşlar siz kısıtlanmamış en üst kısma e, tıklayın. Ama haberiniz olsun arkadaşlar, eğer optimize etmeyip de kısıtlanmamışa e, verirseniz arkadaşlar pil tüketiminiz biraz daha artabilir. Yani eğer ki WhatsApp'ı ne zaman kullanırsanız o zaman verinin gittiğini, gitmesini istiyorsanız arkadaşlar optimize de bırakın arkadaşlar. Yani e, eğer yapamadıysanız yorumlar kısmına bana yazın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.